Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market 3 Ocak 2025 Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Kumtel cam set üstü ocak 2390 lira. Kumtel dijital mikrodalga fırın 2090. Heifer şarjlı süpürge 4790. Kumtel pizza fırını 2490. LCD yazı tahtası 189. Kumtel baharat öğütücü 199. Postür düzeltme cihazı 229. Titreşimli yüz masaj aleti 799. Göz bölgesi masaj cihazı 599. Kirpik maşası 139. Ultrasonik cilt temizleme cihazı 349. Ayak masaj cihazı 239. Dijitsu 65 inç Google TV 17.490. TCL marka 55 inç Google TV 19.995. Çift kişilik Welsoft yorgan 559. Welsoft yastık kılıfı 89. Silikon yastık 99. Kadın kol çantası 329. Kadın kapşonlu kadife takım 349. Erkek oduncu gömlek 249. Erkek triko kazak 499. Erkek yarım fermuarlı polar 359. Cüzdan 229. Kartlık 149. Kemer 129. Kadın pantolon 85. Kadın panço 209. Çocuk eldiven 43.
Kadın bere 109. Suni deri eldiven kadın erkek 179. Erkek kaşkol 95. Örme patik 53. Süet fon perde 329. Burada perde 189. Güneşlik 165. Dinlenme koltuğu 2090. Spreyli mop 399. Mop seti 329. Mop tutma aparatı kendinden yapışkanlı 59. Çok amaçlı organizer sepet 69. Ahşap desenli çamaşır sepeti 249. Çamaşır selesi 109. Su kovası 89. Deterjanlık 79. Saplı saklama kabı 79. Standlı sabunluk seti ikili set 249. Raf ünitesi 3 katlı 239. Kapı arkası askılık 129. Tuvalet fırçası 89. Pedallı çöp kovası 199. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 38. Organizer çeşitleri 55. Yuvarlak banyo taburesi 79. Süngerli cam silecek 38. Figürlü pankek tavası 319. Düdüklü tencere seti ikili set 899. Gravürlü kupa 99. Cam ayaklı dondurma tatlı kasesi altılı set 179. Lal meşrubat bardağı üçlü set 89. Lal su bardağı üçlü set 79.
Dik kenarlı salata servis kasesi 79. Kulplu kapaklı kavanoz 50. Polarlı desenli su torbası 139. Süzgeç 79. Ölçülü narenciye sıkacağı 59. Tek fiyat mutfak ürünleri adet fiyatları 19. Eğlenceli hareketli dinozorlar 69. Cırt cırtlı keçeli etkinlik kitabı 12-20 ay için 239. Büyük teker dino araçlar çek bırak 69. Oyuncak bebek 12 santim 95. Oyuncak tamir seti 30 parça 149. Hikaye kitabı çeşitleri farklı çeşitlerde, adet fiyatları 30. Müzikli sesli oyuncak piyano 149. Oyuncak bulaşık sepeti 21 parça 149. Şut ve gol oyunu 179. Oyun hamuru dörtlü paket 69. Puzzle 200 parça 59. Sihirli boyama 59. Kumbara 35. Matara 149. Pijama takımı erkek çocuk 259. Sırt çantası 279. Pijama takımı kız çocuk 259. Mini metal yuvarlak kutu 39. Kordonlu silikon anahtarlık 59. Matara 149. Metal kumbara 35. Kilitli hatıra defteri 199.